Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan, yeni bir sefer videosundan tekrar karşınızdayım. Bugünkü seferimiz Mersin'den Adana'ya olacaktır. Adana'ya gideceğiz. Şu an memleketimiz olan Tarsus'tayım. Evden çıktık. Birazdan gideceğiz. Videoya bir açılış yapmak istedim. Yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolumuza çıktık. Allah izin verirse. Birazdan otobana bağlanacağız. Havada bir yağış var. Allah yollara devam.
Selamünaleyküm cümleten. Günaydın.
Şu an gişelerdeyiz.
İstikamet Adana.
Adana'ya gidiyoruz. Allah izin verirse.
Çorlu'dan geldiğimiz yük.
Evet. Babam git Çorlu'dan geldi. Me- memleketimiz olan Tarsus'a geldi. Adana'ya gidecekmiş. Dedim ben niye gitmeyeyim? Ben de, ben de niye gitmeyeyim? Dedim ve yola çıktık. Sizlerle güzel bir sefer videosu. Bugünkü mevzularımız neler? Arabamızı yine yeniledik. Eski bir arabayla sıkıntı yaşadık. Bu arabayı yeni aldık. Yeniden sıfır aldık. Bu arabanın da göster gösterge paneli şöyleymiş. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ortada saat koymuşlar yeni Actros'larda, kırk sekizlerde.
on sekiz elli üç ile on sekiz altmış üç ve elli birlerin göz-, gösterge panelini buna da yapmışlar. Ben çok sevindim. Bu açıdan iyi oldu yani. Yenilik iyidir.
Araç takip, şerit takip, hız göstergeleri.
Ee, hepsinin yerini değiştirmişler.
Öndeki aracı takip etme, mesafe takip etme. Ekran değişebiliyor. Değişen ekranda göstereyim. Değişen ekrana bakmak ister misiniz? Bak.
Değişen ekranı. Hemen bakalım.
Tempomat bağladığımız zaman ekran bu şekilde gidiyor.
Tempomat olmadığı zaman
Şu anda öndeki aracı takip ederekten, aradaki mesafeyi koruyaraktan gittiği şekli tempomatla bu. Hızını ayarlarsın. Farz edelim seksen beşe ayarladık. Öndeki araç yaklaşınca öndeki araca hızı kesiyor. Onun gittiği hıza kadar düşürüyor takip sistemi. Şu an seksen beşe ayarladık. Öndeki taksi seksenle gidiyor. Bak mesafe yaklaşıyor. Herhangi bir şey yapmıyorum. Gaz, maz hiçbir şey yok. Bomboş. Kendi gaza basıyor. Sadece direksiyon tutuyorsun.
evet.
Öndeki araç şu an hızımız seksen beş. Öndeki seksen üçle gidiyor. Taksi seksen dört oldu. Ona yaklaşınca yavaşlayacak. Eğer yavaş gitmeye devam ederse şerit değiştirmemizi isteyecek.
Böyle teknoloji, teknolojik bir araba arkadaşlar. Arabamızı seviyoruz. Buradan bu arada videolarımızın en büyük destekçisi olan Eren hocama selamlarımızı gönderiyoruz. Kendisi dedi, kendisi benim aynı zamanda bölüm hocamdır. Aynı zamanda videolarımızın en büyük destekçisidir. Selçuk videonda benim ismimi söyler misin dedi. Ben de söyledim. Kendisine buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Eren hocama. Yola devam ediyoruz.
Araç gayet yavaş gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Seçim sonrası yollar kalabalık. İkametgahı Mersin'de, Adana'da olan vatandaşlarımız oyunu kullanmak için geliyor ve dönüş yapıyorlar şu an. O yüzden yollarımız kalabalık. Biz de bu videoyu seçim sonrasında çekiyoruz. Devam edelim. Kanalımızı ve kanalımızı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Böyle sefer videoları gel, gelmeye devam edecektir. Allah izin verirse daha uzun, daha uz, uzun yerlere, daha daha değişik yerlere gideceğiz. Sizi göstereceğiz. Size göstereceğiz. Takipte kalın. Yollarımız bozuk burada. Bayağı bir bozulmuş. Şöyle hızlı gösterelim. Ekran siyah ama hızlı göster. Şu an Yenice Park alanına geliyoruz.
Burası tarlalar takılmış. Bir önceki attığım sefer videosuna, Mersin'e dönüş videosuna bin yedi yüz kişi izledi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlenmelerimiz yavaş yavaş artıyor. Abonelerimiz artıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Adana'da yoğunluk var gibi.
Gişelere geliyoruz. Adana Batı gişelerine geliyoruz. Kantarlar açık mı depremden bu yana? Kapalı değil mi?
Bu taraflar kapalı. Türkiye genelinde açık da deprem bölgelerine doğru kapalı.
Adana Batı gişeleri. Volvocu doksandan geçiyor gişeyi. Bura gişeler. Burada kontrollerimiz yapılıyor. Otobüsleri kontrol ediyorlar.
Kralla devam ediyoruz yollara. Adana Batı Karahisarlı Kavşağı'na gireceğiz. Adana Batı Kavşağı. Yollar bozuk hep burada. Şöyle. Adana Batı Karahisarlı. Biz Sarıçam'a gidiyorduk değil mi?
Evet, Adana Doğu'ya.
Adana Doğu Sarıçam'a gideceğiz.
O zaman Adana Doğu'da videomuzu sonlandıralım ya da şimdi sonlandıralım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Mersin, Adana Mersin seferi videomuzun sonuna geldik. Mersin'e dönüş videosunda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.